Merhabalar. Kasa, firmanın finansal işlemlerde kullandığı nakit hareketlerinin takibini sağlayan modüldür. Herhangi bir alış ve satış işlemine ait tahsilat ve ödemede paranın direkt olarak nakit bir şekilde işlendiği ve işletmenin nakit giriş çıkışlarının takibinde kullandığı yerdir. Firmalar tek bir kasa üzerinden işlem sağlayabildiği gibi çeşitli amaçlarla birden fazla kasada kullanabilirler. Firmanızda bulunan birden fazla ödeme yaptığınız, tahsilat aldığınız kasanız varsa bunları ayrı ayrı takip edebilirsiniz. Yeni kasa oluşturmak için soldaki menüden Kasa Banka Çek Senet sekmesine tıklıyorum ve kasalar diyoruz. Kasa ekle diyorum. Ad alanı kasanızı diğer kasalardan ayırt etmek istediğiniz ismi girebilirsiniz. Diyelim ki ikinci şube kasası. Kasa açıklaması alanına eklemek istediğiniz bir açıklama varsa yazabilirsiniz. Dilerseniz boş da bırakabilirsiniz. Birden fazla kasa tanımlaması gerektiği durumlarda kasaları gruplamak için kategori kodu da kullanabilirsiniz. Ayraç kodu alanında ise hangi kullanıcının kasa bilgilerine erişip erişmeyeceğinin kontrolünü sağlayabilirsiniz. Para birimi alanından kasanıza ait döviz cinsini seçebilirsiniz. Kasanızın bir açılış bakiyesi varsa bu alandan girebilirsiniz. Diyelim ki yirmi Mayıs tarihi itibariyle elli bin T L'lik alacağı var olarak giriş sağlıyorum. Gerekli bilgilerin girişini yaptıktan sonra sayfanın üst bölümünden kasayı kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi kasa kaydetme işlemimizi bu şekilde yapmış bulunuyoruz. Sayfanın sağ bölümünden üç noktaya tıklayarak eklemiş olduğunuz kasanızı silebilir, düzenleme işlemini yapabilir ve kasa işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.